Gel bakayım buraya, bizi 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 değil mi? Bunlar kedi değil mi şimdi? Bunları seveceksin.
Ya İlberciğim, bir kedi gördük Almanya'da. Duisburg'dan aşağı inerken.
Yahu Celal şimdi kediyle ne alakası var? Bunları, bunlar sokakta yaşamaması lazım.
Ya o, bak İlber, İlberciğim, kedileri bıraktığın zaman bunu Alman sosyolog Max Weber da kendisi anlatmıştır Duisburg Üniversitesi'nde.
E biz onunla zaten şeyde hatırlarsın, Menza'da bir karşılaşmıştık onunla.
Universität von Duisburg. Aa Fatih, duyuyor musun?
Tabii. Onunla Menza'da karşılaştık, oturduk. Schweinebraten yemiştik.
Çok güzeldi Fatih, yedin mi?
Eee, vallahi ben, eee, Schwe Schweinebraten nedir bilmiyorum ama domuz domuz galiba. Doğ doğru mu anladım? Doğru mu anladım? İlber Hocam doğru mu anladım?
Evet, domuz, domuzdan bahsediyoruz.
Tabii
Evet.
Frankofil olduğu için bu bizi bilmez.
<chuckles> Peki bunu Yahudiler de tüketmez. Fatih'cim bu domuz olduğu için.
Ben yerim İlberciğim, ben her şeyi yerim, denerim. <laughs>
Abi Celal'in bunu Müslümanlığa bağlaması lazım. Bir şekilde onu <laughs> söylemen lazım.
Gittik. Fatih, inanabiliyor musun? Ya domuzdan yemek yapmışlar ya. Fatih, Allah yok.
Eee, izleyicilerimizden bir tane mesaj var. Eee, Muhammed Talha Gürkan şöyle demiş. Celal Hoca ne biliyordu bu kadar konuşuyor? Evet Celal Hocam, eee, sanırım, eee, Yozgat'tan bir izleyicimiz kendisi. Size diyor ki nereden biliyor? Allah'ı görmüş mü? Eee, buna cevabınız nedir?
Bana mı sormuş?
İzleyicimiz, izleyicimiz sormuş. Twitter'dan sormuş.
<laughs> Aklıma şey, bu aklıma Fatih Altaylı'nın bana bakması geldi soru sorarken de. <laughs>
Şu an sana öyle bakıyorum şu an. <chuckles>
Gözlüğün üstünden değil mi?
Evet, sana sormuş.
Aynen aynen.
Ya şimdi Fatih, sevgili Fatih, bunlar cahil. Anlatabiliyor muyum? Cahil.
Ya şimdi on ikinci yüzyılda Anadolu'da bazı Türk boyları, efendim bunlar Yörüklerin bazı alt boyları diyebileceğimiz boylar bunlar. Yazın yaylakta, kışın kışlakta geçirdiklerinden ötürü e, bazen yaban domuzuyla karşılaşırlarmış Celal'cığım. Yaban domuzuyla karşılaşırlarmış. Bunu öldürürlermiş. Civardaki <chuckles>
Biliyor musun Fatih? Bunun aynısını biz Schwarzwald'da, bir dakika İlber.
Fatih'cim şimdi bunu satarlar.
Biz Schwarzwald'da giderken Fatih aynı domuzu gördük. Oradaki Förster'e dedim ki wollen Sie dieses Tier nicht erschießen? O da bana döndü dedi ki Fatih, warum sollte ich das? Allah yok.
<laughs> Böyle bir hikâye. Celal'cim. <chuckles>
<laughs> Bu arada hocalara sadece sevgi ve saygı duyuyoruz. Yani biraz tiye alıyoruz sadece, şey yapmasınlar.
Aman.